Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Murder Mystery iki videosu çekeceğiz. Ben tam edit yerinde kaldı. Yükleyemiyorum, saklama alanı deposu full olduğu için. Ben de buradan başka bir telefondan çekip bunun video silip buna yükle göndereceğim. Ve buna gönderip de YouTube'a yükleyeceğim. Böyle videomuz. Bir dakika ya. Şey geliniz. Burası mantıklı olur bana göre. Bir dakika. Şuradan şöyle bir çıkalım. Kamera kapalı. Hmm, ama şarjlar mecburen takılı olacak. Doğru, yoksa şarj gider. Evet. Hala devam ediyoruz. on dört dakikalık bir video oldu. Şaka şaka. Tabii ki de o kadar olmadı. Burada bir tane arkadaşım geldi. Prokis. Prokis. Prokis ve adlı birisi geldi. on dakika bekleyeceğiz şimdi bunu böyle. Umarım güzel bir video olur. Evet. Evet. Bakın gizli bölme. Evet. Devam ediyoruz. <laughs> Ne biçim söyledim ya? Devam ediyoruz. Ne gülüyorsun? <laughs> Evet. Şerif oldum, şerif oldum arkadaşlar. Şerif, şerif. Bu kasabanın...
Düşersiniz oralardan.
Yok düşmeyiz, merak etme. Video çekerken de geldiler yine ya. Bir bırakmadılar ki bizi. Neyse boş verin. Beni gösterdi ya da birazdan göstereceğim. Yanımda gene tabii ki de kardeşim var. Bir kurtulamadım Samsun'a geldiğimden beri. Arkadaşlar bir kurtulamadım ya Samsun'a geldiğimden beri. Vallahi garip oldu ya. Sesler mesler. Hmm, üç dakika oldu video. on dakikada bitiririz.
Neden böyle on dakikalık bir video var acaba? Vay neden var yani, neden, ne olacak olmuş? Aa katil katil katil. Bitirdim işini senin katil şimdi. Yaktım çıranı katil. Don öldürdüm katili, öldürdüm öldürdüm. Kardeşim şu an dişiyle mi ne ilgileniyor değil mi? O ne ya? Dişin kana dişi kanamış arkadaşlar. Arkadaşlar dişi kanamış. Tamam bakalım. Bekleyin. Bir dakika. Ama dizim tutuldu. Milletin boynu tutulur, benim dizim tutuldu. Heh. Anam. Görüntü bu arada bu kadar yani böyle. Bakın çünkü telefon böyle yani. Evet. Giriyoruz yeniden oyuna. Bekliyorum ben burada. Neyi bekliyorum ben de bilmiyorum. Aa, boş boş oturmaca işte. Boş boş oturmak dünyanın en güzel şeyi. Tik yazdım yanlışlıkla ya orada. Adamsın abi yazan birisine. Ben de takipçim gelmiş. T Ş K yazacağım ama tik yazdım yanlışlıkla. T Ş K yazdım sonra. Teşekkürler. Aynen. Azıcık da şu elimle tutayım arkadaşlar. Arkadaşlar azıcık da şu elimle tutayım. Sesler için kusura bakmayın. Bağırayım da azıcık. Anlasınlar ya. Bakın bıçak. Söylesene sen.
Ben de.
Söyledin mi? Okey. Aa bakın öldürdüm çocuğu. Video sonunda.
Niye yere oturdun?
Videodayız.
Ha.
Aynen. Hı.
Dikkat edin.
Aynen. Kusura bakmayın bir daha hiç sıfırlayamam çünkü gece.
Arkadaşlar sakız çiğneyince birden kanıyor.
Aynen sakız çiğneyince kanaya vermiş. Galiba sakız taş. Değil mi? Taş mı çiğnedin sakız mı çiğnedin belli değil ya. Bakın göstereyim de. Aa. Hala dışıyla uğraşıyor. Git seni çağırıyorlar.
Efendim.
Benim ismimi söylemeyin ha.
Acaba Victory alabildim mi? Sizce aldım mı Victory? Bence bilmiyorum, ben Victory alabildim mi? Aldım mı sence? Bilmiyoruz değil mi? Aa, fena öldürdüm çocuğu da. Havada öldürdüm. Şurada şimdi bir etrafı gözetliyorum. Oraya bir şeylere bakıyorum. Ben sakız çiğniyorum bu arada. Heh. Ne? Tamam. Aa, Victoria almışım. Videosunu da yaparız onu. iki üç dakika sonra video bitecek. Dede.
Arkadaşlar bu arada yakında yüzüm geliyor.
Gösterdim ya zaten demin.
Tipimi görürseniz korkarsınız.
Yo. Çok tatlı.
<laughs>
Ne oluyor? Bu arada iki dakika kaldı bitmesine. Tip de tip tip de tip. Aa, gösteriyorum, al çıkayım. Aa. Gördüler ki demin zaten. Bak şurada otururken gösterdim. Şimdi video çekiyoruz. Ne oldu abi abi? Geç ya yana. Bari videoda rahat ne?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Lan bir susun. Vallahi billahi bu ne ya? Delirttiniz beni. Anne. Burak Yılmaz stil. Anne anne. Burak Yılmaz'ın anne sevdası. Bir şey diyeyim mi? Benim bacağım tutuldu hakikaten. Yürüyemez hale geldim. Bir şey diyeyim mi? Bugün bence en dünyada en iyi Murder Mystery oynayanı bendim.
Arkadaşlar şey bugün eve maskeli adam geldi.
He he he. Maskeli adam gitti hapse. Bana bir şey diyeyim mi? Hakikaten geldi ya. Maskeyi takmış böyle. Maskeli adam.
Ses de geliyor.
Şaka şaka. <laughs> Değil mi ama şaka oldu.
Evet. Arkadaşlar burada bıçak falan var. Bu ne ya?
O koleksiyon. Bir şey diyeyim mi? Kulağını getir.
Benim babam bu arada arkadaşlar müdür.
Evet.
Abiminki de müdür.
Yok müdür değil. <laughs> Sallama.
Ee.
Aynen. Ben... Evet. Şu el bitsin, video da bitiyor bu arada.
Arkadaşlar Arkadaşlar buraya çıkarsam patlar mı?
Vallahi içine düşersin ha, bitti. Neyse o zaman. Şimdi kapatacağım.
Bye bye.
Daha bitmedi video. Heh, bir dakika. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Daha çok Murder Mystery videosunu istiyorsanız isteyin. Bu ne ya? Çikolata gösteriyor. <laughs> Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.